Arkadaşlar normalde yanımda pusula olması gerekiyordu. Yalnız ben pusulamı unuttum. Bu sizin için biraz avantaj aslında. Pusulamız yoksa nasıl yön bulacağız? Elimizde bir tane askeri haritamız var. Bu 1/500. Burada gördüğünüz her kutunun arasındaki mesafe bize konum bulmamızda yardımcı oluyor. Şu an ilk etapta haritamı konumlandırmam gerekiyor. Yani haritanın kuzeyi ile gerçek kuzeyi çakıştırmam gerekiyor. Pusulam yok. Yosuna kesinlikle güvenmeyeceksiniz. Tek güvenmeniz gereken şey, baktığınız kuytu bir yerse, yani rüzgar faktörü yoksa ağaçların yönlenmesine, ağaçların mutlaka uzun olan dalları güneye gösterir. Ağaçlar hep güneye doğru büyür. Bakın burada açıklık var, rüzgar bir alan var ama rüzgar almayan yerlerde bakın ağaçlar hep bu tarafa yönelmiş. Bu tarafa, bu taraf güney, bu taraf kuzey. O yüzden ben haritamı hemen kuzeye yönlendirdim. Hatta daha ileri bir şey yaparsak, bu konumu anladıktan sonra <coughs> manyetik kuzey sürekli yer değiştirir. Eğer ben kuzeyi pusula ile buluyor olsaydım daha farklı bir yöntem uygulayacaktım. Bu sefer haritanın yılına göre manyetik kuzeyin sapma açısını bulacaktım. O yüzden pusulam buraya gösterse bile haritanın tarihinden bugüne kadar gelip sapma açısını azıcık verecektim. Şu an zaten gerçek kuzeyle çalıştığım için gerçek kuzeyi veriyorum. Ama haritam eğer gene manyetik kuzeye göre çizilmişse, yani gerçek kuzeye göre çizilmemişse benim yine bu sapma açısını yakalamam lazım. Şu an zaten pusulam da yok. Çok yani noktasal hareket etmeyeceğim için normal sapma açısı hesaplamadan gerçek kuzey ve güney olarak haritamı yerleştiriyorum. Ve şu an bir nokta bulduk arkadaşlar. Yer şekillerinden ve pınardan anladığım, şu an biz Kokar Pınar'dayız. Hemen şurada bakın Kokar Pınar. Bir tepe geçtik. Önümüzde bir tepe vardı. Oraya es geçtik. Bakın iki vadi ayrılıyor. Şurada iki tane derin vadi var. Solumuzda ve sağımızda derin vadi var. Buradan amacımız irtifa kaybetmemek, yorulmamak için bu boğazdan geçeceğiz. Nerede? Kokar Pınar'ımız nerede? Kireç Kuyular, Kokar Pınar. Şuradan geçip burada bakın tek kaya sırtı yazan bir yer var. 698 metre yakın var. Hemen hemen buradaki en yüksek yer. Bir zirve yapacağız. Karlıktan daha yüksek bir yer. Bu tek kaya sırtından gidiyoruz. Bakın harita üzerinde bir tane nokta var. Düden. Amacımız bu düden mağaraya ulaşmak. Mağaraya ulaştıktan sonra Gene rahat bir şekilde Karadere köyüne gidebilmek için izohipslerin aralarının en fazla açık olduğu yerler rahat yürünecek. Yani dik değil. O yüzden oralardan takip ederek şu siyah görünen arabalık dediğimiz az önceki traktör yolu gibi yollar, oradan giderek dere kesecek önümüzü. Dereden de ıslanmadan geçebilmek için bakın şurada bir bent var. Bentin oraya gelip oradan köprüden köye ulaşmak amacımız. Başka soru sormak